Hepinize tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz ki yarın Kazuha oyuna tekrardan ekleniyor ve bu videoda Kazuha hakkında konuşacağız. Yani genel olarak nasıl bir karakter olduğundan, neler takılabilir, neler yapılabilir, işte alınır mı alınmaz mı bunun hakkında konuşacağız. Genel olarak umarım işinize yarayan bir video olur. Kazuha birçok Genshin Impact oyuncusunun sevmiş olduğu bir karakter. Hemen Kazuha'yı sevmeyen birini gördüm desem yalan olur. Ben de çok severim bu arada. Hem çok işlevli hem de gerçekten eğlenceli bir karakter diyebilirim kendisi için. Kendisinin genel olarak görevi rakibi bir araya toplarken aynı zamanda takımınıza bir hasar bonusu kazandırmak. Bu özelliklere baktığımız zaman kendisinin en büyük rakibi dört yıldızlı olmasıyla birlikte Sucrose oluyor. Sucrose da yine Kazuha gibi rakibi bir araya toplarken aynı zamanda takıma da element ustalığı kazandırarak takımdaki karakterlerin reaksiyon hasarını arttırıyor. Yani bir bakıma hasar arttırıyor diyebiliriz. Kazuha'dan farklı yaptığı şey takıma element ustalığı kazandırması ve takımdaki diğer karakterlerin reaksiyonlarının hasarını arttırması. E Kazuha ne yapıyor o zaman diyebilirsiniz belki. Kazuha'nın yaptığı takımınızdaki reaksiyonların hasarını arttırmak yerine takımınızdaki karakterlerin bir elementi olan hasar bonusunu yükseltiyor. Örnek olarak siz Kazuha ile birlikte ateş elementini girdap reaksiyonuna sokarsanız Kazuha'nın element ustalığına göre takımınızdaki tüm karakterlerin ateş hasarı bonusu artacaktır. Ancak eğer aynı işlemi Sucrose'la birlikte yaparsanız takımınıza element ustalığı kazandıracak ve takımınızdaki herhangi bir karakterle birlikte tetikleyeceğiniz reaksiyonların hasarını arttıracak, element ustalığını arttırdığı için. Tabii ki burada Sucrose ve Kazuha'da kullanılan yadigar setlerinden bahsetmiyorum. Yani normalde yeşil gölge yadigar setleri takılı oluyor kendilerinin üzerinde ve bu sayede de işte yani bu yadigarın özelliği olarak rakip üzerinde bir girdap tepkimesini bir elementle tetiklerseniz o elementin direnci rakibin üzerinde kırılıyor. Yani bu yadigar özelliği olduğu için şu an bundan bahsetmiyorum. Hani direkt olarak karakterler arasındaki farktan bahsetmek istedim. Şimdi bu farkı anladınız. Bu farkı niye anlattım? Çünkü örnek olarak mesela siz Ganyu'lu bir dondurma takımı kullanıyorsunuzdur diyelim ki. Fark edeceğiniz üzere bu dondurma takımında bir reaksiyon gerçekleşmiyor. Yani bir reaksiyon gerçekleşiyor ama hani hasar veren bir reaksiyon gerçekleşmiyor. Hani sadece donma reaksiyonu oluyor ve donma reaksiyonu da hasar vermiyor. Sadece rakiplerin hareketlerini kısıtlıyor, donmalarını sağlıyor işte adı üzerinde zaten. Eğer böyle bir takımda Sucrose kullanmayı tercih ederseniz Sucrose'un kazandırmış olduğu element ustalığı takımın hiçbir işine yaramayacaktır. Yani hasar konusunda hiçbir işine yaramayacaktır. Ama eğer böyle bir takımda Kazuha'yı kullanırsanız Kazuha takıma buz hasarı bonus kazandıracağı için sizin Ganyu'nuzun direkt olarak kendi buz hasarı artacak ve rakiplere daha yüksek hasar vereceksiniz. Tabii ki bu söylediğim Sucrose'un takım yıldızı altı özelliği açık değilken geçerli olan bir şey. Eğer Sucrose'un takım yıldızı altı özelliğini açtıysanız yine Kazuha gibi biraz element hasarı bonusu da kazandıracaktır. Yani anlayacağınız böyle bir takımda Sucrose'dansa Kazuha kullanmak çok daha iyi oluyor. Şimdi bundan bahsettik, bir de isterseniz Dendro elementinden bahsedelim. Yani doğa elementinden bahsedelim. Bildiğiniz üzere oyuna doğa elementi eklenmesinin ardından ilk defa Kazuha oyuna geliyor şu anda. Ve genelde doğa elementiyle birlikte yapmış olduğunuz reaksiyonlarda element ustalığı çok önemli oluyor. Yani doğa elementiyle birlikte yapmış olduğunuz takımlarda element ustalığının büyük bir önemi oluyor. Örnek vermem gerekirse mesela siz şu an oyunda çok güçlü olan Hyper Bloom takımlarından bir tane yapmak istiyorsunuz. Bu takımda Hyper Bloom'u tetikleyen karakterin element ustalığı ve seviyesi ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek hasar veriyor. Yani mantıken eğer siz böyle bir takımda Kazuha'yı kullanırsanız Kazuha hiçbir şekilde Hyper Bloom reaksiyonun hasarını arttırmayacaktır. Öte yandan takımınızda Sucrose'a yer verirseniz takımınızdaki element ustalığını arttırarak aynı zamanda Hyper Bloom reaksiyon hasarını arttıracaktır. Tabii ki bu demek değil ki Kazuha doğa elementinin olduğu takımlarda oynanmıyor. Örnek olarak bir Aggravate takımı yapacaksınız diyelim. Keqing koydunuz, Nahida koydunuz, yanına da bir tane Kazuha koydunuz. Bu takımda zaten ana hasarınız elektrik olacağı için, yani direkt olarak Keqing'in kendi elektrik hasarı olacağı için eğer Kazuha ile birlikte elektrik reaksiyonunu girdap tepkimesine sokabilirseniz Keqing'in hasarı artacaktır. Bunun dışında yine eğer isterseniz Kazuha'yı bir Hyperbloom takımının içine de koyarsanız Hyperbloom takımının içerisinde de yine element hasarını arttıracaktır. Her ne kadar takımınızdaki karakterlerin reaksiyon hasarını arttırmayacak olsa bile, yani Dendro reaksiyonunun hasarını arttırmayacak olsa bile takımınızdaki diğer karakterlerin, elektrik ve su karakterlerinin kendi hasarlarını arttıracaktır. Bunun dışında rakiplere girdap tepkimesiyle hasarlar vurabilir. Aynı zamanda onları bir araya toplayabilir. Bir de ekstra olarak Kazuha'nın ultisiyle birlikte rakiplere uygulama yapabilirsiniz. Hatta reaksiyon bile tetikleyebilirsiniz bu ultinin absorbe ettiği elementi uygulamasıyla birlikte. Tabii ki Kazuha böyle Hyperbloom takımlarında vesaire fazlaca tercih ediliyor mu? Pek edilmiyor yani, onu da söylemek gerekiyor. Bunun dışında yine Kazuha'yı Dendro takımlarında oynayacaksanız eklemek istediğim bir şey daha var. Örnek olarak bir rakibe Nahida ile birlikte E yeteneğinizi kullanırsanız üzerine Dendro uyguluyorsunuz zaten biliyorsunuz. Ardından bir su karakterine geçtiniz diyelim ve su karakteriyle de su uyguladınız. O sırada da Kazuha ile bir ulti attınız. Tamamen sallıyorum şu anda. Dendro suya göre daha baskın kalabiliyor ve bu yüzden de Kazuha ile birlikte suyu alamayabiliyorsunuz. Yani girdap tepkimesine sokamayabiliyorsunuz. Yani bu da işte Kazuha'yı doğa elementiyle birlikte oynayacaksanız aklınızda bulunsun. Bazen çok gıcık edebiliyor çünkü. Bir de isterseniz Kazuha'yı D P S mi oynayacağız, Kazuha'yı E M mi kasacağız, Kazuha'yı crit rate mi kasacağız, onun hakkında konuşalım. Kazuha'nın dizaynı genel olarak E M kasıp supportif bir şekilde oynamanın üzerine yapılmış aslında bakarsanız. Buna ek olarak bir de ekstradan reaksiyonlarının yüksek hasar vermesini sağlıyor ve Kazuha ile birlikte alana çok güzel bir şekilde girdap reaksiyon hasarı verebiliyorsunuz. Vallahi nefesim tükendi anlatırken, sonunu zor getirdim cümlenin. Neyse. Yani eğer karşınızda çoklu rakipler varsa Kazuha'nın girdap reaksiyonu ile birlikte rakiplere çok yüksek hasar vereceğini, E M kasarsanız eğer ve de aynı zamanda takımınızdaki işte Tartaglia'nın sallıyorum ya da Ganyon'un ya da Ayaka'nın işte bilmem neyin hasarını da arttırarak hem kendi girdap hasarını hem de takımdaki karakterlerin hasarını optimize etmiş oluyor. Tabii ki eğer D P S Kazuha yapmak istiyorsanız bu da bir tercih, yine yapılabilir yani. Hani kritik oranı, kritik hasar vesaire kasarak yapanlar da var zaten. Hatta böyle biraz E M, biraz kritik oranı, biraz kritik hasar vesaire böyle kasarak ne bileyim belki ilerleyen zamanlarda D P S Kazuha denemesi videosu falan da yapabiliriz, bilmiyorum, bakarız ona. E, o yüzden buraya geçelim. Zaten siz bakarsınız, eğer beğenirseniz yaparsınız internetten diye düşünüyorum. İnternette yapanlar vardır. Silah tercihlerine geldiğimizde ise E M ve enerji yenilemesi kategorisinde ayrı ayrı silahlar önereceğim. Element ustalığı kategorisindeki silahları eğer Kazuha'nızın takımınıza daha fazla hasar bonusu kazandırmasını istiyorsanız kullanabilirsiniz. Kendi imza silahı olan Özgürlük Yemini tabii ki bu silahlar arasında. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten kendi silahı bayağı güzel bir silahtır. Eğer çıkarmak istiyorsanız çıkartabilirsiniz. İyidir yani. Takımınıza Kazuha'nın güçlendirmesine ek olarak biraz daha güçlendirme kazandırıyor. Tabii ki bu beş yıldızlı bir silahtı. İsterseniz bir de dört yıldızlı silahlara bakalım. dört yıldızlı silahlar arasında yine Wish sistemiyle birlikte, yani dilek sistemiyle birlikte çıkartabileceğiniz Xiphos'un Ay Işığı silahı altından element ustalığı kazandırıyor. Bir de ekstra olarak takımınıza enerji yenilemesi kazandırıyor. Gayet iyi bir silah. Toukabou Shigure yine alttan element ustalığı kazandırıyor. Bir de ekstra olarak Kazuha'nıza küçük bir hasar bonusu kazandırıyor. Ama bu bir etkinlikle dağıtılmıştı ve muhtemelen hepinizde yoktur. Bu silahla çok benzer performans sergileyen Demir Kılıç silahı da yine alttan element ustalığı kazandırıyor ve Yine çok küçük bir hasar bonusu kazandırıyor. Free to play olarak Kazuha'nın en iyi tercihlerinden birisidir kendisi Demir Kılıç. Hani direkt olarak demircide üretilebildiği için tüm hesaplarda direkt olarak Kazuha'ya takabileceğiniz yine element ustalığı kategorisinde iyi bir silahtır. Element ustalığı verir, dolayısıyla Kazuha'nın takımına vermiş olduğu element hasar bonusunu arttırır, yeterlidir. İkinci kısma geçtiğimiz zaman bu kısımda da enerji yenilemesiyle ilgili silahları önereceğim. Hani eğer Kazuha'da enerji yenilemeniz düşük kaldıysa, ultinizi daha fazla atmak istiyorsanız, ultinizde daha fazla rakiplere uygulama yapmak istiyorsanız önereceğim üç silah var. Birisi beş yıldızlı, Göklerin Kılıcı beş yıldızlı olan. beş yıldızlı diye diğer önereceğim silahlardan iyi diye düşünmeyin. Yine Kurban Kılıcı ve Favonius Kılıcı'yla neredeyse aynı performans sergileyecektir. Hatta ben Kurban Kılıcı ve Favonius Kılıcı'nı tercih ederim bu silah yerine. Bunun dışında eğer D P S Kazuha yapmak istiyorsanız yine altından kritik oranı, kritik hasar veren silahlara da bir göz atabilirsiniz. Bunlar dışında biraz da yadigarlardan bahsedecek olursak benim bir tane yadigar önerim var zaten şu anda. O yadigar önerim de direkt olarak dört parça Viridescent Venerer, yani dört parça yeşil gölge yadigar seti. Bu yadigar setiyle birlikte rakiplerin dirençlerini de kırabiliyorsunuz ekstra olarak. Hani hem takımınıza buff sağlıyor hem de ekstradan rakiplerin direncini kırmanızı sağlıyor. Girdap reaksiyonunu birlikte tetiklemiş olduğunuz elementin direncini rakibin üzerinden kırıyor. Gerçekten çok güzel bir yadigar. Bunun dört parçasını Kazuha'da kullanmanızı öneriyorum. İşlerinde de değer olarak ben genelde hepsine element ustalığı takıyorum ama eğer isterseniz siz saate, yani enerji yenilemeniz çok düşük kalırsa enerji yenilemesi takabilirsiniz. Hani ultinizi daha fazla atmak adına. Yani anlayacağınız statlarını kasması da çok kolay. Element ustalığı, enerji yenilemesi bakacaksınız. Belki birazcık kritik oran, kritik hasar da ararsınız altından. Hani o da gelirse gelir, gelmezse gelmez. Çok da önemli değil. Aynı zamanda bu yadigar, yadigar dönüştürücüden de elde edebiliyorsunuz. Bu yüzden kasması gerçekten aşırı kolay. Hani element ustalığı zaten enerji yenilemesi, bunlar kasması kolay olan şeyler. Bir de ekstra olarak bu yadigarı yadigar dönüştürücüden de üretebiliyorsunuz. Yani kasması çok kolay diyebilirim arkadaşlar Kazuha'yı free to play olarak. Sonuca geldiğimiz zaman Kazuha alınır mı? Gayet de alınır arkadaşlar. Videoda bahsettiğim gibi gerçekten çok güzel bir destek karakteri, çok güzel bir support karakteri. Yine oynaması da çok eğlenceli olan bir destek karakteri. Her ne kadar doğa elementiyle birlikte o kadar da fazla işlevli olmasa da hala daha gücünü koruduğunu düşünüyorum. Hala daha güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum ve köken taşlarınızı kesinlikle hak eden bir karakter olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yanında Alhaitham da geliyor ve Alhaitham'ı da unutmamak gerekiyor. Sonuçta kendisi bir doğa elementi kullanıcısı ve bir D P S, yani hasar karakteri. Eğer hesabınızda Kazuha gibi bir destek karakterine ihtiyacınız yoksa, ki eminim vardır. Ama ne bileyim işte takım yıldızı altı Sucrose'unuz vardır. Ondan dolayı çok eksikliğini hissetmiyorsunuzdur falan filan. Hani o tarz ya da Ventiniz vardır. Sallıyorum hani bir tane daha Kazuha ben istemiyorum, hani gerek yok falan diyorsanız eğer. Alhaitham da doğa elementini kullanan ve güçlü olan bir karakter. Eğer doğa elementini seviyorsanız ve bir D P S eksikliğiniz varsa Alhaitham'a da kesinlikle göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Öyleyse çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Eğer videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.